Buna göre birey sayılarındaki değişimin ikinci grafikteki gibi olmasına durumlardan hangileri neden olabilir? Burada birey sayıları birinci grafikte, ikinci grafiğe baktığımız zaman Caudatum türü azalmış, Aulera sayısı artmış. Buna göre Aulera ve Caudatum arasında aynı besin için rekabet olması. Evet, burada ikisi aynı besin için rekabet ederse biri üstün gelmiş olabilir, diğeri yenilmiş olabilir. O yüzden rekabet halinde oldukları için bu şekilde sayılarında bir değişim meydana gelebilir. Aulera'nın ortamdaki besin yerine Caudatum ile beslenmesi. Yani buradaki canlıların bu canlıları tüketmesi. O yüzden bunların sayısının azalmasına sebep olmuş olabilir. 2. Mikroorganizmanın besin kaynaklarının artması. İkisinin de besin kaynağı artsaydı ikisi de artacaktı. Fakat biri artmış, biri azalmış. O yüzden bu üçüncü öncül olamaz. Cevabımız 1 ve 2. Buna göre verilen besin ağında aşağıdaki canlı türlerinden hangisi bulunmaz? Üretici canlı bulunuyor. Birinci tüketici canlılarımız da bulunuyor. Aynı şekilde ikinci tüketici canlı da bulunuyor. Fakat verilen grafikte herhangi bir ayrıştırıcı, çürükçül bakteri veya mantar şeklinde herhangi bir canlı verilmemiş. O yüzden verilen şemada ayrıştırıcı canlı bulunmuyor. Cevabımız.
Verilen bilgilerden hareketle besin kaynağı bakımından alternatif oluşturan canlı türleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sadece ikincil tüketici canlılar besin kaynağı bakımından alternatif oluşturur. Bu sadece ikinci tüketici canlılar alternatif oluşturmaz. Örneğin meşe yaprağı, tırtıl, serçe. Serçe burada ikinci tüketici bir canlı. Fakat burada şahin de var. Şahin de birden fazla besin kaynağı olduğu için o yüzden burada sadece ikinci tüketiciler kendilerine alternatif besin kaynakları oluşturmuyor. Üçüncü tüketici canlılar grubunda da bu görülebiliyor. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Kendileriyle beslenen diğer canlı türlerine aktardığı enerji miktarı da daha fazladır. Yani burada daha fazla kaynaktan besin kaynağının olması aktardığı enerjinin daha da çok olduğu anlamına gelmiyor. Ki özellikle üreticilerden son tüketici canlıya doğru giderken aktarılan enerji azalıyordu. O yüzden B şıkkı da yanlış oluyor. Farklı besin kaynaklarına ulaşabilmeleri tür içinde birey sayısı bakımından kararlılık oluşturur. Yani farklı besin kaynaklarına ulaşmaları sayesinde tür içerisindeki can sayısı çok böyle azalma, çok artış şeklinde değil, daha çok sabittir, stabildir. Yani ya da bir canlı grubu iki farklı besin kaynağı besleniyorsa diğerinin yok olması o canlı grubunu çok fazla etkilemez. Diğer besin kaynağından beslenmeye devam edecektir. O yüzden canlı sayılarında çok aşırı düşüşler yaşanmaz. Bu da birey sayısı bakımından kararlı olduklarını, kararlılık olduğunu, kolay kolay değişmeyeceğini gösteriyor. O yüzden cevabımız C şıkkı doğru oluyor. Beslendiği canlı türlerinden birinin yok olması durumunda kendi türleri de kısa sürede yok olur. Burada bir beslendiği canlı türlerinden birinin yok olması canlı türünün yok olacağı anlamına gelmez. Farklı bir besin kaynağı beslenmeye devam edecektir. O yüzden kısa süre içerisinde yok olmazlar. D şıkkı yanlış oluyor. Cevabımız C şıkkıdır.
Buna göre besin zincirinde yer alan aşağıdaki canlılardan hangisinin dokusunda biyolojik birikim daha az olur? Burada biyolojik birikim üreticilerden tüketicilere doğru gittikçe artar. O yüzden biyolojik birikimin en az olduğu canlı grubu üretici canlılardır. O yüzden bitki olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır.
Buna göre bu ekoloji piramidinde bulunan canlılar arasındaki etkileşimle ilgili olarak aşağıdaki ifadeden hangisi yanlıştır? A. Üst basamağa doğru gidildikçe toplam birey sayısı azalır. Üst basamağa doğru gittiğimiz zaman ekoloji piramidinde birey sayısı azalır. O yüzden A şıkkı doğrudur. Güneşten gelen enerjinin tamamı üreticilere aktarılır. Güneşten gelen 1 milyon jüllük enerji varmış. Üreticiler 10.000 jüllük enerjiye sahipmiş. O yüzden tamamı üreticilere aktarılmıyor. Çünkü kayıp var. O yüzden B şıkkı yanlış oluyor. Alt basamak bireylerinde depo edilen toplam enerji miktarı daha fazladır. Alt basamaklarda gördüğümüz gibi enerji miktarı daha fazla. O yüzden C şıkkı doğrudur. Canlıların vücut sıcaklıklarını korumak için aldıkları enerjinin bir kısmını ısı enerjisi olarak harcıyor olabilirler. Evet, burada canlılar vücut sıcaklıklarını korumak için aldıkları enerjinin bir kısmını ısı enerjisi olarak kullanabilirler. O yüzden D şıkkı da doğru. Çünkü burada kayıplar var. Kayıpların oluştuğunu görüyoruz. O yüzden dolayı enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşmüş olabilir. O yüzden D şıkkı da doğru oluyor. Cevabımız B şıkkı yanlış. Verilen bilgiler ve besin ağı göz önüne alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Besin ağında birden fazla besin zinciri bulunmaktadır. Bu doğru. Burada ağaç, geyik, kurt şeklinde bir besin zincirimiz var. Çalı, çekirge, yılan, şahin şeklinde yine bir besin zincirimiz var. O yüzden bir besin ağında birden fazla besin zinciri bulunabilir. A şıkkı doğrudur. Besin ağlarında aynı beslenme basamağındaki canlı türü sayısı farklı olabilir. Burada besin ağına baktığımız zaman aynı beslenme basamağındaki canlı türü. Mesela birincil tüketici ot tüketiyor. Çekirge, tavşan, burada sıçan gördüğümüz gibi ot tüketiyor. O yüzden besin ağlarında aynı beslenme basamağındaki canlı türü sayısı farklı olabilir. Evet, burada canlı türü sayısı farklı olabilir. B şıkkı da doğrudur. Yılan bir besin zincirinde birincil tüketici iken diğer besin zincirinde ikincil tüketicidir. Yılana baktığımız zaman yılanın birincil tüketici olması için ot, yani burada ağaç, çalı, havuç, mısır gibi bitki, yani üretici bir kaynaktan beslenmesi gerekiyor. Fakat burada yılan hiçbir şekilde üretici bir canlıyla beslenmediği için birincil tüketici olamıyor. O yüzden C şıkkımız yanlıştır. Çekirge ve kurbağanın güneşten gelen enerjiden yararlanma oranları birbirinden farklıdır. Bu da şundan kaynaklanır. Çekirgeye baktığımız zaman çalıyı tüketiyor.
Burada kurbağaya baktığımız zaman da kurbağa çekirdeği tüketiyor. O yüzden güneşten gelen enerjiden yararlanma oranları birbirinden farklı. Çünkü üreticilerden enerji direkt çekirgeye geçiyor. Çekirgeden kurbağaya geçtiği için buradan enerjilerden farklı oranlarda yararlanıyorlar. Çünkü üreticilerden tüketicilere doğru geçtiğimiz zaman enerjide kayıp artıyor. O yüzden yararlanma oranları birbirinden farklı oluyor. D şıkkı da doğrudur. Yanlış olan şıkkımız C şıkkıdır. Verilen enerji piramidine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Üreticilerden tüketicilere doğru ilerledikçe beslenme basamaklarındaki birey sayısı artar. Burada birey sayısı artmaz, birey sayısı azalıyor. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Üreticilerden üst beslenme basamaklarına doğru ilerledikçe aktarılan enerji miktarı azalır. Yukarı doğru gittiğimiz zaman üreticiden tüketiciye doğru aktarılan enerji miktarı azalacaktır. O yüzden B şıkkımız doğrudur. Üretilen enerjinin tamamı beslenme ilişkileri yoluyla üst beslenme basamaklarına aktarılır. Burada üretilen enerjinin tamamı değil, belli bir oranı %10 kuralı vardı. %10 kadar aktarılıyor. O yüzden C şıkkı yanlıştır. Aktarılan enerjiden yararlanma oranı üreticilerden üst basamaklara doğru gidildikçe artar demiş, azalır. Çünkü yukarı doğru gittiğimiz zaman enerji kaybı artıyor. O yüzden enerji kaybı olduğu için de yararlanma oranı da yukarı doğru gittiğimiz zaman artmaz, azalır şeklinde olması gerekir. D şıkkı da yanlıştır. Cevabımız B şıkkı. Bir öğrenci evlerinin bahçesindeki bir ağaçtan aldığı yeşil yaprağı ısıtıcı yardımıyla kaynattığı beher içindeki suya atarak bir süre beklemiş. Ardından ısıtıcıyı kapatarak yaprağı alkol bulunan bir deney tüpüne koymuş. Deney tüpünden çıkardığı yaprağı soğuk su banyosu yaptırdıktan sonra iyot çözeltisi damlatılmış. Öğrenci iyot çözeltisinin yaprakla temasından sonra mavi renge dönüştüğünü görmüş. Burada mavi rengin oluşumunda iyot çözeltisi kullanmış. Nişastanın ayrıcı nişasta varlığında mavi renk oluyor. Burada nişasta dediğimizde fotosentez sonrasında bitkiler besin ve oksijen üretiyor. Ürettiği besinlerden biri de şu şekilde nişasta olarak isimlendiriliyor. O yüzden bitkiler ürettikleri besinin fazlasını nişasta olarak depoluyorlar. Yani buradaki rengin dönüşmesinin sebebi bitkilerin üretmiş olduğu besinden kaynaklanıyor. Yapısında besin olduğu için de mavi ve mor renge dönmüş. Buna göre yaptığı deney ile ilgili çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Deneyin çıkarımına göre yaprakta mavi ve mor renk oluşması yaprakta besin bulunduğu anlamına geliyor. Yaprakta besin bulunması da neyden kaynaklanıyor? Bitkinin fotosentez yapmasından kaynaklanıyor. Sıcaklığın artması fotosentez hızını artırır. Burada sıcaklık ve fotosentez ilişkisi ile ilgili bir deney yapılmamış. O yüzden A şıkkı yanlış. Alkol yaprakların nişasta depolama hızını düşürür. Yine burada nişasta depolama hızı ile ilgili yukarıda bir etkinlik yok.
Ki alkolle ilgili de bir etkinlik yok. Değişkenler bunlarla ilgili değil. Yapraklar fotosentez sonucu üretilen maddeler içerir. Burada yaprakta fotosentez sonrasında besin oluşuyor ve biz bu besinde mavi mor renk oluşumundan tespit edebiliyoruz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Farklı bitkilere ait yaprakların fotosentez ürünleri farklıdır. Burada farklı bitkilere ait yapraklar yok. Tek bir yaprak var. O yüzden D şıkkı da yanlış oluyor. Hangisine ulaşılabilir dediği için cevabımız C şıkkıdır. Buna göre 60 ve 30. saniyeler arasında açığa çıkan gaz kabarcığının artması aşağıdaki uygulamalardan hangisinin bir sonucu olabilir? Burada 60 ve 30'da gördüğümüz gibi kabarcık sayısı artmış, yani fotosentez hızı artmış. Buradan çıkan kabarcıklar fotosentez sonrasında oluşan oksijen gazıdır. Oksijen gazı burada kabarcıklara sebep oluyor. Burada fotosentez hızının artması gerekiyor kabarcık sayısının artması için. Işık kaynağını bitkiden uzaklaştırmak. Bitkiden uzaklaştırdığımız zaman bu durum fotosentezi olumsuz etkiler, hızını düşürür. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Bitkiye kırmızı yerine yeşil ışık kaynağı tutulması. Kırmızı renkte fotosentez hızı daha çok fotosentez daha hızlı gerçekleşirken yeşil ışıkta fotosentezin hızı düşecektir. O yüzden B de yanlış. Bitkinin bulunduğu kaba karbondioksit gazı ilave edilmesi. Tepkimeye girenlerde fotosentezde su ve karbondioksit olduğu için ortama karbondioksit ilave ettiğimiz zaman fotosentez hızını artırırız. O yüzden C şıkkı olabilir. Bitkinin bulunduğu kabın soğutulması. Bulunduğumuz kabı soğuttuğumuz zaman bu fotosentez için olumsuz bir durumdur. Fotosentezin hızını azaltır. O yüzden D şıkkı da yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Buna göre hazırlanan bu düzenekler ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt bulunamaz? Fotosentez ile üretilen gaz nedir? Burada alev tutuyoruz. Alev tuttuğumuz için burada kibrit alevinin parladığını görüyoruz. O yüzden kibrit alevinin daha parlak olması içeride oksijen gazının üretildiği anlamına gelir. Çünkü oksijen gazı varlığında kibrit alevi daha da büyür. O yüzden üretilen gazı bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Bu soruya cevap verebiliriz. Fotosentez için ışık gerekli midir? Evet, fotosentez için ışık gerekli midir? Karanlık ortam ve kırmızı ışık var. O yüzden ışıklı ortamda ve ışıksız ortamda kibritlerin parlaklığına bakarız. O yüzden B şıkkına da cevap verebiliriz. Fotosentez ışığın renginden etkilenir mi? Kırmızı ışıkta ve sarı ışıkta kibritin parlaklığına bakarız. Kırmızı ışıkta daha fazla. O yüzden ışığın rengi bizim için önemli. C şıkkındaki soruya da cevap verebiliriz. Bitkilerin yaprak sayısı fotosentez hızını etkiler mi? Burada özdeş bitkiler kullandığımız için yaprak sayılarında aynı olması gerekiyor. O yüzden yaprak sayısı kontrol edilen değişken. Burada yaprak sayısının fotosentez hızına etkisini inceleyemeyiz. O yüzden cevabımız D şıkkıdır.
Verilen bu grafiklere göre minerallerin bitki gelişimi üzerindeki etkisi ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Burada bitkiye baktığımız zaman büyümesini kalsiyum sınırlandırmış. Buradaki bitkiye baktığımız zaman büyümesini magnezyum sınırlandırmış. Ortamda farklı mineraller var. Fakat ortamdaki en az olana göre bitkinin boyu gördüğümüz gibi sınırlandırılmış. Büyüme hızını etki ediyor. Fotosentez hızına topraktaki mineral miktarlarının etkisi yoktur. Burada fotosentez hızına topraktaki mineralin etkisi yoktur dediği için yanlış oluyor. Yani biz bu bilgiye ulaşamayız. Bu yapılan deneyde çünkü mineral miktarlarına göre bakıyoruz. Bitkinin gelişimini yorumlamamız gerekiyor. Fotosentez hızı bitkinin ihtiyaç duyduğu minerallerden en az olana göre belirlenir. Mesela buradaki bitkimize baktığımız zaman en az olan kalsiyuma göre belirlenmiş. Buradaki bitkiye baktığımız zaman en az olan magnezyuma göre belirlenmiş. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Çünkü verilen grafiklere göre biz bunu yorumlayabiliyoruz. Topraktaki minerallerin bitki gelişimi üzerindeki etkisi ortalama mineral miktarı. Ortalama değil, en az olan minerale göre bitkinin gelişimi açıklanıyor. O yüzden C şıkkı da yanlış. Toprakta bir mineral çeşidinin bol miktarda bulunması başka bir mineralin eksikliğinden kaynaklanan olumsuzluğu giderir. Burada potasyumun bol miktarda bulunması kalsiyum ihtiyacını karşılamaz. O yüzden D şıkkı da yanlıştır. Cevabımız B'dir. Buna göre araştırmacı elde ettiği verilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? Su dolu bir here koyduğu su bitkisini huni ve içinde bir ucu tüpe daldırmış. Işık kaynağını farklı uzaklıklarda tutarak dakika başı oluşturduğu kabarcık sayısını tabloya not etmiş. Uzaklık 15 santim, 24 kabarcık. Uzaklık gitgide artmış ve kabarcık sayısı azalmış. Yani biz buradan ne inceleyebiliriz? Işık şiddeti. Yani ışığı uzaklaştırdığımız zaman şiddet daha az oluyor ve fotosentez hızı yavaşlıyor. Burada çıkan kabarcık sayısı da fotosentez sonrasında oluşan oksijen gazından kaynaklanıyor. Bitkimiz ne kadar çok fotosentez yaparsa, ne kadar hızlı fotosentez yaparsa o kadar çok kabarcık oluşturacak. Yani burada 15 santim uzaklıkta bulunan ışık kaynağında daha çok fotosentez yapmış. 60 santim aldığımız zaman da fotosentez hızı daha da azalmış. Su bitkisi ışık kaynağından uzaklaştıkça yaptığı fotosentez hızı azalır. Evet, bu bilgiye ulaşabiliriz. Bunu zaten biraz önce açıkladık. Su bitkisinin genetik yapısı ışık varlığında yaptığı fotosentez hızını etkiler. Burada genetik yapıyla ilgili bir etkinlik yok, bir deney yok. O yüzden bu şıkkımız kalsın. Su bitkisinin oluşturduğu hava kabarcıkları fotosentez ürünü olan oksijen gazıdır. Evet, fotosentez sonrasında oluşan oksijen gazından dolayı orada kabarcıklar çıkıyor. C şıkkı doğrudur. Su bitkisi ile ışık kaynağı arasındaki uzaklık arttıkça bitkiye ulaşan ışık şiddeti azalır. Evet doğru. Işık şiddeti azaldığı için de daha az fotosentez yapacak. D şıkkı da doğru. Fakat su bitkisinin genetik yapısı ışık varlığında yaptığı fotosentez hızını etkiler cümlesini, yani bilgisine bu araştırmaya göre ulaşamayız. Bu araştırma için farklı bir deney düzeni kullanmamız lazım. O yüzden B şıkkımız yanlış oluyor.
Buna göre grafikte verilen A, B, C eğrileri ile farklı özelliklere sahip 1, 2, 3 numaralı ortamlar hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Burada ortamın sıcaklığı aynı. Fakat ortamdaki karbondioksit yoğunluğu farklı. Ortamdaki karbondioksit yoğunluğu 2'de daha fazla olduğu için 2'deki fotosentez hızı 1'den büyüktür. 2 ile 3'e baktığımız zaman karbondioksit oranları aynı. Sıcaklık 30 derece daha yüksek. O yüzden 3'teki fotosentez hızı 2'den büyüktür. O yüzden 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 şeklinde fotosentez hızlarını kıyaslayabiliriz. O yüzden buraya 3, buraya 2, buraya 1 yazarsak A 3, B 2, C 1 olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Buna göre Ali hazırladığı düzeneklerden yola çıkarak fotosentez için hangi gereksinimi ispatlar? Potasyum hidroksit çözeltisi karbondioksit tutucu özelliğe sahip. Burada gördüğümüz gibi birinci düzenek ve ikinci düzenek arasında fark var. Birinde potasyum hidroksit, yani bu ortamdaki karbondioksitleri kendisi tutacak, soğuracak. Ortamda karbondioksit olmasa da bitkimiz fotosentez yapamayacak ve bitkinin öldüğünü gözlemlemiş. O zaman biz burada hangisinin gereksinimini ispatlarız? Tabii ki karbondioksitin. Çünkü potasyum hidroksit çözeltisi karbondioksit tutar. İkinci düzenekteki bitki fotosentez yapamaz. Fotosentez durur. Durduğu için de belli bir süre sonra ölecektir. O yüzden biz burada karbondioksit varlığını ispatlayabiliriz. Cevabımız D şıkkıdır.